Tarsus T V ekranından merhaba. Bugün Murat Fidan İlk Yardım Eğitim Merkezi'ndeyiz. Yanımızda Murat Fidan var, işletme sahibi. Murat Bey, öncelikle merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk Sayın Başkanım.
Murat Fidan kimdir? Murat Fidan'ı nasıl tanımlayabiliriz? İlk Yardım Tarsus'ta bir kurum olarak işletmenizi açtınız. Faaliyet gösteriyorsunuz. Murat Fidan'ı tanıyabilir miyiz?
Murat Fidan on iki Temmuz iki bin iki doğumlu, Tarsus doğumludur. Tarsus'un Saatlı köyündendir. Ee, yaklaşık iki yıldır da ilk yardım eğitmenliği yapar. Buradan vatandaşlarımıza ücretsiz ilk yardımı öğretiyoruz. Vatandaşlarımıza hiçbir şekilde menfaat talep etmeden, insan canının ne kadar önemli olduğunu beyan ederekten kişiler ilk yardım eğitimi alıyorlar. Bu.
İlk yardım eğitiminde e, katkı sağladığınız faaliyetler sivil toplum kuruluşlarına olabiliyor mu? Bireysel işletmeler mi? Yoksa normal vatandaşlar alabiliyor mu?
Şimdi sivil toplum kuruluşlarına, yani S T K'larımıza, daha sonrasında fabrikalarımıza ve tüm kurumlarımıza eğitim veriyoruz. Ee, ayrıca de özel merkezler vardır, eğitim verdiğimiz, e, özel kurumlarımız vardır. Bu eğitim sonrası kişiler bir sertifika, bir kimlik kartı alıyorlar. Bu kimlik kartları ve sertifikalar üç yıl geçerli olmak suretiyle kontrol şekilde takipler yapmaktadır.
Murat Bey, bir diğer konuda şimdi işletmenizin yeri, konumu nasıl tarif edersiniz? Sizi bulmak isteyenler nasıl bulur?
Şimdi burası,
Sosyal medya hesaplarınız var mı?
evet, sosyal medya hesaplarım var. Burası eğitim merkezi de olarak geçmiyor. İlk yardım eğitim ofisi olarak geçiyor. Eğitim merkezinin şartları var. Ee, şartlar açısından, e, şartları Tarsus'ta sağlayamıyoruz. Uygun bir yer yok aslında. Mesela eğitim merkezimizdeki şartlar şu şekilde. Ee, ev derecesinde bir eğitim ofisi olmak şartı ile yapılıyor. İlk yardım eğitimi vermek suretiyle bir ofis açtık. Buradan online eğitim üzerine, e, eğitimlerimizi devam ettiriyoruz.
Murat Bey, sizi vatandaşlar bulmak için ofisinizin yeri, konumu, sosyal medya hesaplarınız var mıdır?
Evet, sosyal medya hesaplarımız var. Sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirler bize. Orada irtibat numaralarımız var. Ofisimizin yeri de, e, Şehit Mustafa Mahallesi'nde, e, Cengiz Topal Caddesi üzerinde Tısoğlu İşhanı dördüncü kat Murat Fidan Eğitim Ofisi dediğimizde çıkıyor.
Hangi saat aralığında eğitim veriyorsunuz?
Saat sekiz ila, e, eğitimlerimiz mi?
Evet.
Eğitim saatlerimiz belli olmuyor. Ee, bazı vatandaşlarımız uzaktan eğitime katılıyorlar. Online eğitime katılıyorlar. Ee, bunların tabii bir, e, saatlerini uyguluyoruz. Genellikle saat on iki ila dört arası, dört ila sekiz arası online eğitimlerimizi veriyoruz.
Bugün Murat Fidan İlk Yardım Eğitim Merkezi'ndeydik. Murat Bey'i misafir ettik. Öncelikle teşekkür ediyorum. Bizi çok iyi ağırladınız. Haftaya farklı konu ve konuklarla görüşmek dileğiyle.